Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sayıları, zamirleri ve tanışmak için gerekli olan birkaç kelimeyi öğreneceğiz. Sayılarla başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya kadar kolay. 6 için baş parmağım açık, baş parmağımı hafifçe kıvırıyorum. 6, 6. 7 için kalın bir yapıyorum. Avuç içim bana bakacak şekilde hafifçe yukarı kaldırıyorum. 7. 8 için işaret parmağım ve orta parmağım açık. İkisini de kırıyorum. 8. 9 için işaret parmağım açık sadece ve onu kıvırıyorum. 9. 10 için işaret parmağım açık. Sağa sola sallıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60 yapmak için önce 6, sonra 0. 60, 70 için 7, 0, 70, 80 için yine aynı şekilde 8, 0, 80, 90 için 9, 0, 90, 100, işaret parmağımı alnımdan çeneme doğru indiriyorum. 100, 200, 300, 400, 500, 600 için 6'yı yüzümün önüne koyuyorum. Yana doğru çekiyorum. 600, 700 için de aynı şekilde 700, 7'yi yüzümün önünde yaptım, yana doğru çektim. 800'de 800, 8 yapıp yana doğru çekiyorum. 900'de 9'u yüzümün önünde yapıyorum, yana doğru çekiyorum. 900. 1000 demek için işaret parmağım açık sadece, işaret parmağımı çenemin önünden karşıya doğru şu şekilde atıyorum. 1000. 2000, 3000, 4000, 5000 için aynı şekilde 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 15.000, milyon. Elimin bütün parmakları açık. Eğer sağ elimi kullanıyorsam önümde sol tarafa koyuyorum. Sağ tarafa çekerken bütün parmaklarımı birleştiriyorum. Milyon.
Milyar. Milyarda işaret parmağım ve baş parmağımı birleştiriyorum. Sağ elimi kullanıyorsam yine sol tarafta daire çizip sağ tarafa çekiyorum. Milyar. Hangi kolumu kullanıyorsam çapraz tarafta dairemi çizip aynı tarafa çekiyorum. Milyar. 11, 12, 13, 14, 15 hani çift basamaklı sayılar için basamak değerlerini yazıyoruz. Basamak değerlerini yapıyoruz. Yani 15 için 1 ve 5 yapacağız. 38 için 3 ve 8 yapacağız. 755 için mesela o zaman 755 yapacağız. 1687 mesela 1687. 321 yapalım. 321. 567 yapalım. 567. 1280 yapalım. 1280. Sayılar bu şekilde arkadaşlar. Zamirlere geçecek olursak benden başlayalım. İşaret parmağımla kendimi gösteriyorum. Ben. Sen demek için işaret parmağımla karşımı gösteriyorum. Sen. O demek için işaret parmağımla şöyle yukarıda bir yerde çapraz bir şekilde yukarıyı gösteriyorum. O. Ben, sen, o. Biz demek için işaret parmağımı önce şöyle karşıda dolaştırıp sonra kendimde bitiriyorum. Biz. Bütün herkesi kapsayacak şekilde. Biz. Siz demek için sadece işaret parmağımı karşıda bir yay çizecek şekilde soldan sağa, sağdan sola çekiyorum. Siz. Onlar demek için de onlar. Benim demek için işaret parmağım ve orta parmağım açık. Avuç içim kendime bakacak şekilde elimi çeviriyorum bana. Orta parmağımla kendimi gösteriyorum. İşaret parmağım karşıya bir tarafa bakacak. Yani benim. Şu şekilde benim. Senin demek için yine bu elimi karşıya atıyorum. İşaret parmağım karşıya gösterirken orta parmağım sağ elimi kullandığım için sol tarafı gösteriyor. Senin. Onun demek için de onun. Bizim aynı şekilde karşıyı alıyorum, kendimde bitiriyorum. Bizim. Bizim. Sizin demek için sadece karşıyı gösteriyorum. Sizin. Onların.
Kendim demek için bütün parmaklarım açık, parmaklarımı hafif kıvırdım. Göğsümün ortasına koyuyorum elimi. Kendim. Bu. İşaret parmağımla önümde aşağıyı gösteriyorum. Bu. Şu. Şu. O. İsim, ad. İşaret parmağım açık. İşaret parmağımı kırdım. Şu pozisyonda. Diğer elimin avucuna şu şekilde birkaç kez vuruyorum. Ad, isim. Soy isim. İki elimin de işaret parmağı açık. Şu şekilde biraz çapraz bileklerimden birleştiriyorum. Daha sonra öndekini arkaya, arkadakini öne geçiriyorum. Soy isim. Doğum. İki elimin de parmakları açık fakat parmaklarım bitişik. Eller önümde birbirine bakacak şekilde paralel duruyorlar. Aşağı doğru indiriyorum. Doğum. Yaş ve yıl. Yine işaret parmağım açık ama onu kıvırdım. Çeneme koyuyorum. Dişinize de koyabilirsiniz. Çenenize de koyabilirsiniz. Yaş, yıl. Tarih. Bir elim açık, diğer elimin baş parmağı açık. Baş parmağımı diğer elimin avuç içinde şu şekilde aşağı indiriyorum. Tarih. Kaç demek için soru olarak kaç, kaç yaşındasın, kaçıncı sınıfsın vesaire. Bu soru kalıplarını kullandığımız kaç sorusu için. Elim yumruk, yumruğumu açıyorum. Kaç. Kim sorusu için. Kim? Elimin bütün parmakları açık, şekilde yüzümün önünde. Birleştiriyorum işaret parmağımı ve baş parmağımı. Kim? Nasıl demek için nasıl? Nasıl? Sebep, neden ve çünkü, yani bu üç kelimenin de işareti aynı. Sebep, neden, çünkü. Bir elimin, iki elimin de bütün parmakları açık. Bir elim aşağı bakacak şekilde avuç içim aşağı bakıyor. Diğerinin üstüne dikey koyuyorum ve öne arkaya getiriyorum, sürtüyorum. Neden, sebep, çünkü. Ne sorusu için iki elimin de işaret ve baş parmakları bitişik şekilde birleşikler. Bunları ayırıyorum. Ne? Ne?